Ya abla,
Efendim Çağatay?
sana bir şey sorabilir miyim?
Sorabilirsin de ne oldu? Kötü bir şey mi oldu?
Değil ya, kötü bir şey değil. Ya bir, bir arkadaşım için, arkadaşım için soruyorum.
Tamam.
Bir, bir, bir arkadaşım yani. Ben an- anlamam çünkü. Dedim ki ablama sorarım diye öyle uzun uzun konuştuk. Şey, e, arkadaşımın bir arkadaşı var ama bu arkadaşım arkadaşıyla e, arkadaş gibi değiller. Yani se- sev yani a, arka a, na,
Anlamıyorum Çağatay. Biraz daha anlamadım yani.
ya nesini anlamıyoruz çok bak. Arkadaşım var.
Evet.
Tamam mı?
Var.
Onun da bir arkadaşı var. Arkadaş.
Tamam.
Ama arkadaş gibi değiller. Yani sevgili olsalar da olur.
Çağatay sana aşık mı oldu?
Ne alakası var? Ben arkadaşımdan bahsediyorum ya. Ya niye abla ba, ba- aa, vallahi bak.
Ya. Bir şey söyleyeceğim. Kader mi?
Ya <laughs> da, abla biz onunla biz onunla arkadaşız.
Bana söyleyebilirsin.
Ben arkadaşım için soruyorum. Bak vallahi sormam şey yapmam ha. kırk yılmış bir ab, a,
Tamam tamam. Tamam özür dilerim. Pardon. Ee, belli yani. Senin arkadaşın olduğu çok belli. Anladım ben.
tamam.
Ee, e?
Yani kızlar nasıl erkeklerden hoşlanıyor?
Yani şimdi bu tabii e, hani kızına göre değişiyor. Erkeğine göre de değişiyor yani. Ama hani bir kere e, hani kimse o böyle e, oturmasına kalkmasına dikkat etmesi gerekiyor. İşte giyimine, kuşamına, hani konuşmasına falan e, dikkat etmesi gerekiyor. Yani böyle hani eşofmanlarla falan öyle pijamalı gibi bir şeyle öyle dolaşmaması gerekiyor mesela. Söyle o arkadaşına diye söylüyorum ben.
Tamam tamam.
Ondan sonra böyle kültürlü olması gerekiyor, okuması gerekiyor.
Çok okuyor. Acayip. Yani hep çizgi roman elinden düşmez. Oturması kalkmasını bi- biliyor. Kıyafete gelince
Sen o arkadaşına de ki e, onun ya hiçbir şeye ihtiyacı yokmuş de. Çünkü e, o çok tatlıymış de arkadaşına. Kızlar onu öyle de çok severlermiş de. Tamam mı? Sen ama arkadaşına yani öyle söyle. Bir de gel sarıl bana. <laughs> Gel gel sen. Ya arkadaşına desen ben sana söyle. Gel.
Abla gülme vallahi kikirdeme ha. Tamam kikirdeme hiç şey yapma ya.
Tamam, tamam yok yani şey değil.
Aa, siz böyle abla kardeş ne kaynatıyorsunuz bakayım?
Hiç.
Ay Çağatay aşık olmuş.
Ya abla öf!
Ay yani arkadaşı olmuş. Ya, ay,
Lay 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 lay.